Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Pişkin. Evet, bugün günlerden 16 Temmuz 2020 diyoruz. Evet, birazdan kendi hazırladığım Ekonomi Sosyolojisi dersinin birinci ünitesinden sizlere soru cevaplar okuyacağım. Tabii bu sene arkadaşlar sosyoloji bölümünde yaklaşık 23 dersin soru cevaplarını hazırladım PDF'ler şeklinde. Bu soru cevapları tabii düşük bir ücretle isteyene hesap numaramızı veriyoruz. Onlar yatırıyor. Sonra o PDF'leri o kişilere mail atıyoruz. Postayla göndermiyoruz. Bu 2020 yılında vize ve finalde PDF'lerimi alan arkadaşlar çok memnun kaldılar. Çünkü dediler ki soruların çoğu oradan geldi dediler. Ve ciddi manada hiç kitap okumadan, hiç yardımcı kaynak almadan, çeşitli şeylere bakmadan sadece benim soru cevap PDF'lerimle arkadaşlar güzel başarılar elde ettiler. Şimdi ekonomi sosyolojisi zor bir ders diyor arkadaşlar. Çoğu hocam işte bunu da hazırlar mısın? Evet, bugün birinci ve ikinci ünitesini bitirdim PDF'lerinin. Bu videoyu izledikten yaklaşık bir 4 gün sonra bu PDF tamamen hazır olacak. Bütün ünitelerin, 8 ünitenin tamamı. Dolayısıyla alabileceksiniz arkadaşlar. İletişim bilgimi videonun en başına koyacağım. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sosyoloji bölümünde yaklaşık 23 tane dersin. Siz derslerinizi yazacaksınız. Şu var, bu var. Var olanları ben size ücreti mukabilinde ne yapacağım? Göndereceğim. Ekonomi sosyolojisi çok uzun, çok karışık. Birinci ünite özellikle neredeyse 50 sayfaya yakın. Ama arkadaşlar ben size bunu yaklaşık 2 yaprağa düşürdüm. Yani arkalarını yaklaşık 4 sayfa arkadaşlar. Ve çıkma ihtimali olabilecek bütün soruları koydum. Bütün güncel soruları da içine yerleştirdim. Sizlere çok 10 numara bir çalışma yaptım. Şimdi birinci üniteyi hazırladığım PDF'nin tamamını okuyacağım. Ekonomi sosyolojisi birinci üniteye geçmeden önce tabii ekonomi para demektir arkadaşlar. Biliyorsunuz para önemlidir ama ekonomi sosyolojisi paranın dışında maşallah birçok alana girmiş. Evet, Temel'de Dursun oturuyormuş. Dursun Temel'e demiş ki, Temel demiş bugün demiş benim demiş 1 trilyon param olsa demiş yarısını sana veririm demiş. Temel demiş ki benim demiş bugün demiş 5000 lira param olsa sana hiç vermem Dursun demiş. Dursun demiş ya olur mu şöyle şey demiş. Ben demiş 1 trilyonun yarısını sana verirken sen 5000 liranın hiçbirisini bana vermeyeceksin. Temel demiş ki çünkü Dursun bende 5000 lira var oğlum. Var olduğu için sana niye vereyim, sen olmayan parayı tabii ki de bol keseden dağıtırsın diyor.
Çerezimizi koyduk. Yeni bir arkadaşlar biliyorsunuz ben videolarda çok yiyip içerdim eskiden. Daha sonra da bıraktık yeme işlerini birazcık. Vişne suyunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bardağın yarısına kadar dolduruyorsunuz. Üstüne de sade sodayı döküyorsunuz. Buz gibi oluyor ve içiyorsunuz arkadaşlar. 10 numara bir durum. Ekonomi sosyolojisinin birinci ünitesinin konusu ekonomi sosyolojisinin kuramsal temelleri arkadaşlar. Birinci ünite birinci sorudan başlıyoruz. Evet, soru şu. Görünen doğanın teknolojisi aşağıdaki paradigmalardan hangisinin ürünüdür? Bakın, görünen doğa. Bu neyin ürünüdür? Mekaniğin ürünüdür arkadaşlar. İkinci sorumuz, ekonomik olay, olgu ve ekonomik çıkarları teknolojik öze dayalı sosyal örgütlenme ve ilişkiler ağı içinde ele alan bilim dalına ne ad verilir? Cevap ekonomi sosyolojisi. Soru: ekonomi sosyolojisinin 1980 sonrası gelişiminde ağırlık kazanan yeni konuları nelerdir? Daha önce ilgilendiği konular vardı. 1980'den sonrası ağırlık kazanan konular nelerdir? Cevabımız sosyal ağlar, cinsiyet farklılıkları, kültürel ortam, ekonomik faaliyetin küreselleşmesi. <clears throat> Sorumuz, ekonomi sosyolojisinin konuları nelerdir? Bu çıkmış sorudur arkadaşlar. Ekonomi sosyolojisinin konuları şunlardır. 1. Cinsiyet farklılıklarının analizi. 2. Kültürel ortamın açıklanması. 3. Sosyal ilişkiler sisteminin açıklanması ve son olarak teknolojik gelişmenin analizi. Soru: belli bir teknolojik ortamda şekillenen her ekonomik faaliyet belli bir sosyal ilişkiler sistemi içinde gerçekleşir. Buna ne ad verilir? Cevap sosyal örgütlenme. Soru: temel teknolojik süreç ve sosyal örgütlenme ilişkileri içinde ortaya çıkan ekonomik faaliyetin temel özellikleri nelerdir? 3 tane temel özelliği var arkadaşlar. Yani ekonomik faaliyet ortaya çıkıyor. Çıkarken bunun temel özelliği nedir? 3 tane cevabı var bunun. Sınavda bu da çokça geliyor. Cevaplardan bir tanesi şu. Ekonomik faaliyetin gerçekleşme biçimi insan insan ilişkisine dayanır. Tabii ki de ben şimdi gidiyorum birisinden bir şey alıyorum. Ben alıyorum. Karşımdaki bana bir şey veriyor. Dolayısıyla ekonomik faaliyet ne oldu? İnsan insan ilişkisine dayandı. Birincisi bu. İkincisi, her ekonomik faaliyet bir sosyal ilişki ve örgütlenme biçimi olarak yansır. Tabii ki de bir örgütlenme biçimi var değil mi? Adam bir dükkanı var, bir marketi var. Dolayısıyla bir sosyal ilişki var. Karşılıklı konuşuyorsun falan filan. Inter Milan. Evet, üçüncü olarak her ekonomik faaliyetin teknolojik temeli doğaya egemen olma uğraşındaki insan ilişkilerini, yani insan doğa ilişkisini yansıtır. Değil mi? Biz şimdi ekonomik faaliyet ne yapıyoruz? Doğadan bir şeyler elde ediyoruz. Dolayısıyla doğayla bir ilişkimiz var. Mesela ne yapıyorsun? Ağacı kesiyorsun, ne yapıyorsun? Kağıt yapıyorsun. Dolayısıyla ekonomik faaliyet ne oldu? İnsan doğa ilişkisine yansıdı arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. Ekonomi biliminin özellikleri nelerdir? Cevap: ekonomi teorisi konuları kısmi açılardan ele alır ve gerçek bütünü kapsamaz. Ekonomik modeller gerçek olayları tasvir etmekte ve açıklamada yetersizdir. Ekonomi teorisinin kısmi bilimsel bulguları pratik sorunların çözümü için yetersizdir. Evet, yine çıkmış bir soru. Aşağıdaki disiplinlerden hangisi konularını düşünsel soyut modeller olarak inceler? Konuları ne yapıyor? Soyut modeller olarak inceliyor. Bu neymiş bu disiplinin adı arkadaşlar? Ekonomiymiş diyoruz. Ekonomi sosyolojisi ile ilgili doğru ifade hangisidir? Cevabımız konularını düşünsel soyut modeller olarak incelemez. Aksine gözlenen olguları bizzat inceleme konusu yapar. Soru: geleneksel ekonomi ile ekonomi sosyolojisi arasındaki ilişkilere ilişkin görüşler 3 noktada toplanır. Bunlar nelerdir? Bakın, bir geleneksel ekonomi var, bir de ekonomi sosyolojisi var. Geleneksel ekonomi, geleneksel yöntemlere dayalı eski tip bir ekonomi. Ekonomi sosyolojisi çok daha geniş kapsamlı. İşte bunlarla ilgili görüşler nelerdir? 3 noktada toplanıyor, bunlar neler? 1. Ekonomi, sosyolojinin, dolayısıyla ekonomi sosyolojisinin bir alt dalıdır demişler. İkinci olarak ekonomi sosyolojisi ekonomi bilimi için yardımcıdır demişler. Üçüncü olarak ekonomi sosyolojisi bağımsız bir bilim dalıdır. Bugün kabul gören şey ekonomi sosyolojisinin bağımsız bir bilim dalı olmasıdır arkadaşlar. Evet, sorumuz şu. Geleneksel ekonomi bilimi ile ekonomi sosyolojisi arasındaki ilişkilerde günümüzde geçerli olan görüş nedir? Cevap: ekonomi sosyolojisi bağımsız bir bilim dalıdır diyoruz ve bu çıkmış bir sorudur. Evet, ekonomik alanı sosyal alanın parçası ve ekonomik araştırmaları da genel sosyoloji bölümünün bir alt dalı veya reel oluşumu olarak gören düşünürler kimlerdir? Cevap: Werner Sombart, Gerhard Weiser, Talcott Parsons ve Hans Albert'tir arkadaşlar. Bak bütün karizmayı çizdik burada. Niye? Çünkü ben gavurların ismini okuyamıyorum kardeşim. İngilizce zayıf olduğu için okuyamıyorum. Dolayısıyla karizmayı böyle İngilizce ismini okurken hep çiziyorum arkadaşlar. Şu ana kadar çok iyi gidiyordum ama karizmayı çizdik. Evet. Peki ekonomi sosyolojisini ekonomi bilimine yardımcı olan onun bir alt dalı konumundaki bir bilim dalı olarak görenler kimlerdir? Bunlar da Gottfried Eismann, Joseph L. Schumpeter ve Volodymyr Koch. Evet, sorumuz şu. Ekonomi sosyolojisinin ekonomi ve sosyolojiden ayrı, kendine özgü, bağımsız bir bilim dalı olduğunu ileri sürenler kimlerdir? Cevap Neil Smelser, Friedrich Furstenberg, Anton Burckhardt ve Granovetter arkadaşlar. Evet, geleneksel ekonomide bağımlı yani açıklanan değişkenler nelerdir? Şimdi geleneksel ekonomi ile ekonomi sosyolojisi ikisinin de arkadaşlar bağımlı değişkenler ve bağımsız değişkenler farklı şeylerdir. Yani birisine bağımlı değişken bir şeyken ötekisine bağımlı değişken başka bir şey. Birisine bağımsız değişken başka bir şeyken ötekine daha başka bir şey. Sınavda buradan çokça soru geliyor. Şimdi geleneksel ekonomide bağımlı yani açıklanan değişken nelerdir? Cevabımız malların üretim, bölüşüm, dağıtım ve tüketimine ilişkin miktar ve fiyatları. Demek ki malın miktar ve fiyatları geleneksel ekonomide bağımlı değişkendir arkadaşlar. Peki evet, geleneksel ekonominin bağımlı değişkenleri nelermiş? Üretim miktarı ve üretim fiyatlarıdır diyoruz. Bu çıkmış sorudur. Ekonomi sosyolojisinde bağımlı değişken nedir arkadaşlar? Ekonomi sosyolojisinde ise bağımlı değişken arkadaşlar üretim, bölüşüm ve tüketim süreci içinde bulunan insanların gösterdikleri davranış ve davranışlarındaki değişmelermiş. Ekonomi sosyolojisinde ise bağımlı değişken insanların göstermiş oldukları davranış ve davranışlarındaki neymiş? Değişmelermiş. Evet. Ekonomi sosyolojisinde ekonomik faaliyet içindeki insanların davranışları ve bu davranışlarındaki değişime ilişkin değişkenler aşağıdakilerden hangisidir? Cevap açıklanan değişkenlerdir diyoruz. Bu çıkmış sorudur aynı zamanda. Evet, şimdi geleneksel ekonomide bağımsız değişkenler nelerdir? Geleneksel ekonomide bağımsız değişkenler arkadaşlar piyasa ilişkileri ve piyasaların yapılarıdır. Bu da çıkmış sorudur.
Peki ekonomi sosyolojisindeki bağımsız değişkenler nelerdir? Bu da arkadaşlar psikolojik, kültürel ve sosyal yapı ve ortamlardır. Bu da çıkmış sorudur. Yani ekonomi sosyolojisinin bağımsız değişkenleri kültürel ve sosyal yapıdır diyoruz. Sorumuz şu: bağımlı değişkenlerle bağımsız değişkenler arasındaki bağlantı türü bize hangisini verir? Cevap fonksiyonel ilişkileri verir. Soru: geleneksel ekonomide bağımlı bağımsız değişken ilişkileri hangi şekilde ortaya çıkar? Modeller şeklinde ortaya çıkar diyoruz. Soru: ekonomi sosyolojisi ile ilgili doğru ifadeler nelerdir? İki tane doğru ifade okuyacağım. Ekonomi sosyolojisinde metotsal çoğulculuk egemendir. Yine ekonomi sosyolojisinde yöntem indirgemeci değil bütüncüldür diyoruz. Evet, aşağıdakilerden hangisi ekonomi sosyolojisinin temel özelliklerinden biridir? Cevap tarihi yani bireyciliği kabul etmesidir arkadaşlar. Bu da çıkmış bir sorudur. Evet, geleneksel ekonomik modellerin özellikleri nelerdir? 4 tane özellik okuyacağım. Bu da çıkmış sorudur. Geleneksel ekonominin özellikleri. Düşünsel soyut modeller kurması, gerçek olayları mekanik modelleri indirgemesi, konularını kısmi açılardan ele alması, noktasal denge çözümleri üretmesi. Soru: ekonomi sosyolojisinin analiz düzeyleri nelerdir? 6 tane analiz düzeyi var arkadaşlar ekonomi sosyolojisinin. Bu da çokça çıkan sorulardır. Nedir bu analiz düzeyleri? Örgütsel düzey, küresel düzey, kurumsal düzey, toplumsal düzey, bireysel düzey ve etkileşim düzeyidir diyoruz. Şimdi bunlardan, bu düzeylerden bu defa sorular soruyor AÖF arkadaşlar. Bireysel düzeyle ilgili sorduğu soru şudur. Ekonomi sosyolojisi davranışının motif, tercih, tutum ve benzeri sosyal ortamlarda dikkate alınarak açıklanması ekonomi sosyolojisinin aşağıdaki analiz düzeylerinden hangisini açıklar? Cevap bireysel düzey. Soru: karşılıklı çıkar, beklenti, çatışma, empati, özdeşleşme, rol, algılama, alışveriş, güç ve tasvip kavramları esas olarak ekonomi sosyolojisinin hangi analiz düzeyinde gündeme gelir? Cevap etkileşim analizi düzeyinde çıkmış sorudur bu. Soru. Yine etkileşim analizi ilgili başka bir çıkmış soru arkadaşlar. Başka tarzlarda soruya cevap aynı ama birazcık değiştiriyor ufaktan.
İnsanlar arası sosyoekonomik ilişkiler, karşılıklı ilişkilerdeki tepkiler ve üçüncü birimler üzerinde yarattığı sonuçlar ekonomi sosyolojisinin aşağıdaki analiz düzeylerinden hangisinde incelenir? Cevap etkileşim analizi. Bakın bak bir karşılıklılık geçiyor. Cümlede karşılıklılık kelimesi geçiyor. Etkileşimde ne var? Karşılıklı bir etkileşim olması lazım. Soru: örgüt içi pozisyon, karar, üyelik, hiyerarşi, iletişim yapısı, insan kaynakları ve çevresel yapılar şeklinde karşımıza çıkan ekonomi sosyolojisinin aşağıdaki analiz düzeylerinden hangisini açıklar? Cevap örgütsel düzey. Neden? Örgütte ne var? Hiyerarşi var değil mi? İletişim var, insan kaynakları var, pozisyon var falan filan. Bunlar geçiyorsa kelimenin soruda arkadaşlar örgütsel düzey diyoruz. Soru: ekonomi sosyolojisinin analiz düzeylerinden hangisinde kurumsallaşmış? Bakın cevap kurumsal düzey. Cümlede kurumsallaşmış geçiyor. Hemen yuvarlak içine al. Kurumsallaşmış ve göreli bağımsızlık kazanmış devlet, piyasa, aile, din ve bilim gibi kısmi alanların yapı ve işleyiş biçimlerini açıklar. Cevap kurumsal düzey. Soru. Yine kurumsal düzeyle ilgili bir soru. Ufak bir cümlede ufacık bir değişiklik yapmış. Soru. Ekonomi sosyolojisinin toplumun göreli bağımsızlık kazanmış devlet, aile, din ve bilim gibi kısmi alanların yapı ve işleyiş biçimlerini incelemesini açıklayan ekonomi sosyolojisi düzeyi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap kurumsal düzey. Soru. Toplum bütününe ilişkin sosyoekonomik ilişkileri ve bunların değişimini analiz konusu yapan ekonomi sosyolojisi düzeyi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap toplumsal düzey. Bakın soruda toplum bütününe ilişkinleri toplum, cevap toplumsal düzeydir diyoruz. Ya boğazımız kurudu hiç hocam bir şeyler iç falan demiyorsunuz ya. Hayır yani ceviz meviz getirdik. Hiçbir şey yemeden buradan gideceğiz gibi geliyor. <clears throat> Devam ediyorum. Soru şu. Geçmişten günümüze uzanan toplumsal yapılanış içinde şekillenen dinamik ve çoklu ağ etkileşimli network analiz yaklaşımı aşağıdaki düşünsel paradigmalardan hangisiyle bağlantılı olarak bilimsel açıklamaların gündemine oturmuştur? Cevap kuantum paradigması. Bu da çokça çıkan bir sorudur.
Soru, belli bir gerçeğin basite indirgenerek amaca uygun biçimde kurgulanmış biçimine ne ad verilir? Cevap modeller adı verilir. Soru, sosyoekonomik gerçeğin belli bir ölçekte küçültülerek yeniden kurgulanmış biçimine ne ad verilir? Cevap reel modeller adı verilir. Soru, belli bir gerçeğe yaklaşabilmek için temsili olarak kurulmuş modellere ne ad verilir? Bakın, temsili olarak kurulmuş modellere ideal düşünsel modeller. Bak, düşünüyor, düşünsel modeller temsili. Evet, soru. Ekonomi sosyolojisi kavramının ilk kez 1879'da kim tarafından kullanılmıştır? Cevap W.S. Jevons. Soru. Yeni başlayan endüstrileşme süreciyle ilgilenen ve ekonomi bilimini kurucusu olarak da kabul edilen düşünür kimdir? Cevap Adam Smith. Adamın dibisin oğlum Smith ya. Bu aynı zamanda çıkmış sorudur. Soru. Milletlerin Zenginliği adlı eser kime aittir? Cevap Adam Smith'e aittir. Evet, bir diğer sorumuz. Tarihçi okulun yaklaşımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu da çokça çıkan bir sorudur. Tarihçi okulun bir yaklaşımı var. Diyor ki kardeşim diyor, ekonomik olaylara ilişkin gerçekliğin ancak bir kez gözlemlenebileceğini savunuyor arkadaşlar. Nokta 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 noktalı sorular hazırladım size. Göre toplumsal değişimde farklı sınıfların ekonomik çıkarları ve siyasal açıdan yaşanan dünyayı değiştirme güdüsü iki önemli belirleyici unsurdur. Boşluğa gelecek doğru ifade nedir? Cevap Karl Marx. Yani Karl Marx diyor ki yaşanan dünyayı değiştirme güdüsü iki önemli belirleyici unsurdur diyor arkadaşlar. Soru, çalışmalarında sosyoloji, ekonomi, felsefe ve politikanın yeni bir sentezinin sunulması onu ekonomi sosyolojisinin öncülerinden biri yaptı. Peki kimdir bu? Cevap Karl Marx. Soru, aşağıdaki düşünürlerden hangisinin çalışmaları ekonomi sosyolojisi için en başta gelen ilk ve öncü çalışmalar grubuna girer? Cevap Karl Marx. Bu da çokça sınavda çıkıyor. Soru, iktisat sosyolojisinin bir bilim dalı olmasının alt yapısını hazırlayan, ekonomi ile sosyoloji arasındaki bağlantının şekillenmesini sağlayan kişi kimdir? Bakın, ekonomi ile iktisat arasındaki bağlantıyı kim kurmuş? Cevap Max Weber. Soru, Schumpeter'in ekonomi sosyolojisine 3 tane önemli katkısı vardır. Bunlar nelerdir? Birincisi, girişimci sınıf analizini burjuvazinin yükseliş ve çöküşüyle açıklar.
İkincisi Schumpeter'in emperyalizm doğasına ilişkin görüşü onu kapitalizm öncesi ve kapitalizmden çok feodalizm kalıntısı irrasyonel bir düzen olarak yıkılmaya mahkum görmesi şeklindedir. Üçüncüsü ise Vergi Devletinin Krizi adlı kitabı ise maliye sosyolojisi, dolayısıyla ekonomi sosyolojisine önemli bir katkı olup devletin finansal gücünü onun ayrıcalıklı pozisyonuna dayalı faaliyetler olarak analiz eder. Evet, bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi J.A. Schumpeter'in ekonomi sosyolojisine yaptığı katkılardan biridir? Cevap yenilikçi girişimci kavramı çıkmış sorudur bu. Soru aşağıdakilerden hangisi bilgi toplumu ve evrimci ekonominin ilk habercisidir? Cevap J.A. Schumpeter. Soru ekonomik faaliyetleri sosyal yönüyle ele alan. Bakın, ekonomik faaliyetleri sosyal yönüyle ele alan, ekonomik yapı ve ilişkilerin toplumsal ilişkiler ile iç içe geçtiğini, ekonominin toplumsal ilişkilere yerleştiğini savunan ve ekonomi sosyolojisinin de önemli kurucularından biri olan düşünür kimdir? Cevap arkadaşlar K. Polanyi. Evet, kapitalizmin sorunlarının ekonomi konusunda toplumun karar vermesi yerine toplum konusunda ekonominin karar vermesinden kaynaklandığını savunan düşünür kimdir? Cevap K. Polanyi diyoruz. Evet, yurtlanmışlık sorunu üzerine makalesi ve ekonomi sosyolojisinden söz etmesi, ekonomi sosyolojisine yeni bir başlangıç sağlamış kişi kimdir? Cevap Mark Granovetter. Soru: Granovetter'in yurtlanmışlık konseptinin merkez unsuru aşağıdakilerden hangisidir? Cevap sosyal ilişki ağlarıdır diyoruz. Evet, Granovetter'in ekonomi sosyolojisi yaklaşımında aşağıdakilerden hangisi ihmal edilmiştir? Yani Granovetter neyi ihmal etmiş kardeşim? Cevap duygusal, geleneksel ve değer sistemlerine dayalı motivasyon tiplerini ihmal etmiştir diyoruz. Nokta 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 nokta. İnsan varlığının güvence altına alınmasını sağlayan ekonomik faaliyeti sosyal açıdan inceleyen bir bilim dalıdır. Yukarıdaki boşluğa gelecek doğru ifade nedir? Cevap ekonomi sosyolojisi. Evet, ekonomik aktörleri bağımsız ve bağlantısız olarak ele aldığı için diğer bireylerle etkileşim içinde görmeyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap ekonomi bilimi. Soru: aşağıdaki bilim insanlarından hangisi ekonomik olayların aynı zamanda sosyal olaylar olduğu kabulünden hareketle araştırmalarını yürütmüştür? Cevap Parsons.
Soru: ekonomik ve kültürel faktörleri de dikkate alarak kültürel ve yapısal mutlakçılık arasında bir orta yol bulmanın daha doğru olduğunu savunan kişi kimdir? Cevap V. Zelizer. Soru: aşağıdakilerden hangisi temel teknolojik süreç ve sosyal örgütlenme ilişkileri içinde ortaya çıkan ekonomik faaliyetin temel özelliklerinden biridir? Cevap bir sosyal ilişki ve örgütlenme biçimi olarak yansımaz. Soru: Bourdieu yaklaşımının 4 temel analiz aracı nelerdir? Bourdieu'nun analizi var. 4 tane aracı var bu analizin. Bunlar nelerdir? Cevap alan, sermaye, alışkanlık ve çıkar. Soru: aşağıdaki disiplinlerden hangisi konularını düşünürsel, soyut modeller olarak inceler? Cevap ekonomi. Soru: aşağıdaki kavramlardan hangisi bireysel davranışların sosyolojik açıklanmasında etkilidir? Cevap ihtiyaç. <clears throat> Soru: bu videoyu yapan kişinin adı nedir? Cevap Ozan Pişkin. Evet arkadaşlar, bu kadar bitti. Bakın birinci ünite ve ben yavaş yavaş okudum. Neredeyse 20 dakika sürdü arkadaşlar. İlk 3-4 dakikası biliyorsunuz geyik muhabbetiydi. 20 dakika. Normalde bu birinci ünite arkadaşlar 46 sayfa falan. Çok karışık. Bir sürü şey, bir sürü kuantum, muantum, paradigma falan filan. Ama arkadaşlar gelecek sorular bunlar. Şimdi ben birinci üniteyi bitirdim. Bugün tarih itibariyle birinci ve ikinci ünitenin bitirdim. Yaklaşık 4-5 gün sonra ekonomi sosyolojisinin bütün ünitelerin PDF'si hazır olacak. Bütün ünitelerin PDF'sini tek PDF'de arkadaşlar sizlere düşük bir ücretle almak isteyen WhatsApp'tan iletişim kuruyor, gönderiyorum. Sadece ekonomi sosyolojisi mi? Hayır. 8. yarı yılın bütün dersleri, 6. yarı yılın bütün dersleri, 7. yarı yılın bütün dersleri, 4. yarı yılın 4 dersi, 5. yarı yıldan da şimdi başladım yapmaya. Bu yarı yılların soru cevapları birçok dersin hazır. Almak isterseniz düşük ücret alırsanız. Ekonomi sosyolojisi birinci ünite bitti. Diğer üniteleri yapar mıyım bilmiyorum. Bunları alırsanız yaparız tabii ki de arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bazılarınız hocam işte sen bu işi paraya mı döktün falan filan. Hayır arkadaşlar. Sonuçta ben sosyoloji bitirdim. Sosyoloji mezunuyum. Aynı zamanda 3 üniversite bitirdim. Birçok insan birçok derste zorlanıyor. Ben de onlara kolaylık olsun diye ben onlar adına kitapları okuyorum. Kalın kalın kitapları okuyorum. Neredeyse bir ünite bazen arkadaşlar benim 2 günümü alıyor, 3 günümü alıyor. Sizlere hani kolay, çıkma ihtimali yüksek soru cevaplar hazırlıyorum. Dolayısıyla ciddi bir emek veriyorum. Bu emeğin karşılığı da düşük bir ücrettir diyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla.